Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz diyoruz ve Watch Dogs iki oynuyoruz. Watch Dogs ikide kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine birkaç görev yapacağım. Ee, sonrasında videomuzu tamamlayacağız. Evet, e, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Evet, yeni bir video diyelim. E, Watch Dogs iki. Daha öncesinde anlattığım gibi Ubisoft'tan ücretsiz olduğu günlerde almıştım. Daha öncesinde biraz oynamıştım fakat e, şimdi daha iyi, bir de e, Türkçe yamada eklediğim için daha da böyle güzelleşti. Çünkü anlıyoruz artık ne dediğini. En son burada kalmıştık. Watch Dogs iki e, Open World G T A tarzı bir oyun. Evet, e, şimdi öncelikle yanlışlıkla silah çıkarttım oradan. Şimdi görev açalım. Görev için telefonumuzdan alıyoruz görevlerimizi. Evet. Hemen DedSec uygulamasına girdik. Buradan
nine one one, please state the nature of your
bazı görevleri henüz açık değil. Açık olan görevleri seçelim. Ne diyor?
C T O S verified your location. Police are on the way.
Zulu. Arabayı çal diyor. E, DedSec'e getir diyor. Araba çalmak görevi. Çalalım bakalım. Yine e, kara şimşeğimizi, DedSec şimşeğimizi çağırdık. Hadi bakalım. Çıktık yola. İyi çıkış yapmadık ama. Kazayla başladık. <laughs> Şu virajdan sonra bir verelim nitroyu hemen. Evet, oyunumuzun efektleri bence gayet güzel. Ee, oyunda aslında çoğu görev e, online oynanabilecek zorlukta. Zaten görevlere başladığımızda online oynamak istersen diyor, arkadaşlarını çağır diyor ama e, bu oyunu pek çok oynayan arkadaşım yok. Maalesef, daha doğrusu hiç yok. Çünkü biraz sistem isteyen bir oyun. Neyse, e, zor da olsa tek başımıza halledeceğiz artık görevleri. Şimdi hemen hedefimize e, az kaldı, hedefimize varalım.
C T O S verified your location. Police are on their way.
Bakalım neymiş hedefimiz, bizden ne istiyor. Bu arada polis düştü peşime. Görev alırsam sanırım polis iptal olacak. Hemen ben <laughs> kapıda zannettim ama
S M P D!
direkt burada basıyorum. Tamam, tam zamanında. Evet, görevimize aldık. Yakındaymış. Aracın yerini belirle diyor. Allah Allah. Aracın yerini belirle derken buradan ha, araç araç çağıracaktık diyelim. Araç çarpacaktık diyelim daha doğrusu. Aracı çarpalım buradan. Öncesinde şöyle bir yaklaşalım bakalım. Etraftan Çin mahallesine girildi. Hmm.
Şimdi burada girersek sorun yaşayabiliriz. En iyisi çıkalım. Daha yakalanıyorduk neredeyse hemen. Öncelikle şuraya bir bir yine yanlış şey. Siper alıp önce bir etrafı bir araştıralım. Dronlarımızdan faydalanalım. Hemen yanlış oldu. Diğer uçan drone'u çağıracağım. Tamam. Bir geri drone'umuz var. Bir de uçan drone'umuz var. Şimdi bununla bir etrafı bir kontrol edelim. Ne var ne yok, ne varmış bakalım şöyle bir etrafa. Şurada bir tane güvenlik var. Kapı kapalı. Aşağıda robot güvenlikleri var. Kapıyı açamıyorum. Kapıyı açmak için de evet şu ilerideki kırmızı ne diyelim, trafo mu diyelim. Elektrik bağlantısını açmam lazım. O zaman hemen yerimizi belirleyelim. İlk hedefimiz o trafoyu e, ne diyelim, eklemek diyelim. Şuradan yukarı çıktığımız zaman zaten bir kişi vardı. Onu hallederiz kolaylıkla ya. Şuradan tamam, işte bu. Al bakalım. Tamam. Şurasıydı hedefimiz. Şunu kapıyı açabilmemiz için kapıyı açabilmemiz için evet buraları hacklememiz gerekiyor. Yani yoksa işte arabayı çalar, çalsak da dışarı kaçmamız imkansız çünkü kapıyı açamayacağız. Tamam, şimdi orayı aktif ettik. Hemen şimdi araca ulaşma zamanı. Araç aşağıdaydı. O yüzden buradan burayı temizleyerek gireceğim içeriye. Biraz da aksiyon yaşayalım. Şurada iki, bir daha arka tarafta var. üç, üç tane güvenlik. Evet, telefonumuzda onları evet meşgul ettik şu an. Güzel bir şey. Onun telefonuna mesaj göndermiş, gönderdik. O da telefonla uğraşırken biz hemen onu böyle hallediverdik işte. Tamam. Oradan bir kişi fena sıktı biz arkadaki. Şimdi onu da halledeceğim. Geldim. Gel. Al. Kafanı, kafanı yararım senin öyle.
So yeah, Auntie Shu, she's my real Auntie Shu.
Tamamdır. Biri daha var burada. Şimdi bu kez silah kullanmanın vakti geldi.
Until I was about twelve, she was always the sweet old lady who would always come over with a tray of food, take care of us when we were sick or pick us up for detention.
Gel. Gel bakalım gel. Şimdi silahınla al bakalım. Silahımızı da kullanmış olduk bu arada artık.
She was like this Chinese version of the Tweety Bird granny.
Silahımızı kullanmayı dedim çok istemiyorum. O zaman polis giriyor işin içine.
Tiny, soft-spoken, kind.
Şu an sadece güvenlikle işimiz. Evet, araba burada. Ee, özel güvenlik arabasını yapacak.
So you can imagine how fucked up I was when I saw her take some thug's face off with a meat cleaver.
Bir daha mutlaka elde bir işimize yarayacaktır. Hemen. Aman hemen kaçalım buradan. Hadi. Tamam. Oradan çıktık artık. Gerisi çok zorlayacağını düşünmüyorum. Hemen verelim gazı. Bildiğim kadarıyla bu araç bayağı hızlı gidiyor. Evet. Nitro'yu da verelim şöyle. Oo tamam, süper.
Ver ver ver. Kaçılıyor diyor. Yani kurtulmak üzereyiz. Biraz daha bir şey yakalanmazsak yapma. Onu çarpmasak iyi olacaktı. Bak ya, security'den kurtulduk. Bu kurtulamadık. Çarp. Hadi be. Bu kötü oldu. Evet, kurtulduk derken tekrar kurtulamadık. Şimdi burada ooo, çok kötü bir <laughs> arkadan. Hemen buradan çıkıp bunlardan kurtulmam lazım. Buradan. Çok kötü sıkıyorlar. Çok kötü sıkıyorlar. Kaçalım. Oo, önümüzü kesti. Hadi. Öleceğim. Hadi dayan aslanım. Evet işte bu. Bas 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 şuradan sahilden. Çekilin çekilin. Sahilden. Ha şöyle parka kaçalım da parkta. Tenha yerde tamam az kaldı kaçılıyor diyor. Tenhalarda menhalarda kurtulalım. Az, evet tamam bitti, çok güzel. Şimdi aracı teslim edelim. Arabayı bayağı hurdaya döndürdük ama yapacak bir şey yok. Benim suçum yok. Tam arabayı getirdik şöyle. Evet, araçtan in diyor. İndik. Evet, görev tamam, güzel. Başlangıcı zordu ama sonrası o kadar da teferruatlı değilmiş. Şimdi tekrar bir görev seçelim hemen. Yeni görev var diyor zaten. Yeni görev hazır. Açalım uygulamamızı. Dead Seç uygulamasından yeni görev. Takip edelim şuradan. Bu arabayı almayın. Bu zaten hurdaya dönmüş durumda. Yolda bir araba çeviririz nasıl olsa. Bütün araçlar bizim. Hadi yani. Şu taksiyi alalım. Taksi. Ee, bunun evet taksi görevleri var. E, taksi aldığımız zaman aynı böyle yolcuları istediği yerlere götürüp onlardan da para kazanabiliyoruz.
nine one one, emergency.
Eski G T A'larda olan taksicilik görevi. Şimdi yeni G T A'da da var sanırım da. Yavaş.
Officers have been dispatched.
Çekil kamyon dayı. Hedefimize doğru iyice yaklaştık. Sanırım yine bir araç çarpacağız diyelim. Evet geldik. Tramvayımız da varmış. Şurada hemen görevi aktif edelim. Tamam.
Aracın yerini belirle. Aracı iyi bir durumda tut diyor. Hmm, aracı fazla zarar vermeyecekmişiz yani. Umarım. Sağ salim çıkarsak buradan. Bakalım nasıl bir yermiş yine. Bir dronlarımızla bir kontrol edelim etrafı ne var ne yok diye. Yine bir hack yaptık buradan. Birinin telefonunu dinliyoruz. Şurada bir gizlenelim. Şu güvenlik anahtarı aldık, güzel. Şu güvenliği biraz bir oyalayalım şöyle.
Found something weird. Sweet! Get a picture. No, I mean, my I M S I catcher detector is down.
Evet, telefonunu bataryasını patlattık, patlattık telefonun.
We really need to find a better name for that.
Evet.
Why?
<laughs> Telefonu <laughs> Demek ki telefon tehlikeli.
That's the technical name. My Stingray sniffer tells me somebody's leeching data off of people's phones below.
Evet, şimdi şu kapıyı açıp içeri gireyim diyeceğim ama burada biraz kalabalık gibi görünüyor.
Looks like the data's going to Fort Tower. See?
Önce bir şurayı açıp kendimden önce bak ya tekrar geldi güvenlik. Şunları bir oyalayalım telefonlarından. Evet, telefonlarına mesaj gönderdim. Hack yaptık. Şimdi drone'u gönderelim. Önce drone'la bir kendimize bir yol belirleyelim. İçeride ne var ne yok şöyle bir bakalım. Burası boş. Kimse yok. Karşıdaki kapı kilitli diyor. Acaba o elimdeki anahtarla mı açacağım orayı? Bir anahtar aldım güvenlikten ama evet burası kapalı. Hmm. Ne yapacağız? Evet, bu arada drone kullanıyoruz. Drone kullanmaya da alışmış oluyoruz böylece. Hop, fazla ileri gittik. Şuradan. Tamam, bak buradan gideriz. İyi, burası sakin. Buradan gideriz şuradan. Araç, evet aradığım araç burada. Tamam, buldum. İyi, çok da zor bir yerde değilmiş. Önce şunu bir oyalayalım. Şunu bir şöyle. Evet. Oraya bir elektrikli dalgalı bir yer yaptık. Ah işte çarpınca bayılttık. Tamam, alacağımız araç da burada. Yerini de öğrenmiş olduk. Şu kapıyı da açayım. Şimdiden bana kolaylık olsun kaçarken. Heh. Hemen drone'umuzu çağırdık. İş başa düştü. Yine şunları oyalarken tekrar mesaj attım. Onları oyalanırken ben hemen içeri gireceğim. Onlarla uğraşmayacağım. Kalabalıktan zorlanmayalım diye. Evet, güzel. İçeriye sızdık. Burada köpek var. Köpek bile fark etmedi sızdığımızı. Güzel. Köpek havlıyor. Kaç kaç kaç. Evet, bayılttığımız arkadaş hala ayılmamış. Araca ulaştık, tamam. Güzel araba zorluymuş ama. Klasik. Bu önü kalkan araçlardan sanırım.
Evet. Şimdi kapıyı açmıştık drone'umuzla. Bize büyük bir kolaylık. Ama o kapı yetmiyor. Saldırıyorlar, uyandılar. Hemen şu kapı hadi açıl. Açıl susam. Şuradan soldan mı? Evet, soldan. Bas. Bas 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 bas. Nitro'yu da ver. Şu bana sıkıp duruyor. Şunu bir çarpayım da. Çarpamadım bak ya. Neyse, sorun değil. Hadi. Evet. Yola çıktık artık. Onlar peşime düşene kadar ben yolu yaralamış olurum. Evet. Evet. Bir aracı daha ele geçirmiş olduk. Bunları ne yapacağız? Bana göre böyleydi, bilmiyorum. <laughs> İki araç ele geçir, bir yere teslim et diye bir görev var. Yakınmış da geldik sayılır. üç yüz metre. Tamam, onu da teslim edelim. Ondan sonra bir görev daha yapalım. Sonra videomuzu tamamlayalım. Evet, evet, evet. Geldik. Aracı teslim ettik. İndik araçtan, tamam. Türkçe olması çok güzel oluyor. Ee, ses önemli değil. Altyazıların Türkçe olması oyundan başka bir keyif katıyor. Çünkü ne dediğini tamamen anlıyoruz.
Yo, Sitara, was curious about your posters.
O zaman daha da keyifli oluyor.
They're good. <laughs> Real good.
Sitara. Sitara bildiğim kadarıyla bu bizim e, DedSec'teki e, kız arkadaş ne
Like art. I don't know, man. I've never done the street art thing before.
You'll just have to be my student then.
diyormuş? Onun yaptığı bir e, sokak, böyle hani
Sending you a meeting spot. See you there, if you think you can hack it.
sokaklarda böyle boyamalar falan çıkartmalar yapıyorlar ya. Şu an bizim ülkemizde pek yok. Ama e, dış ülkelerde gördüğümüz kadarıyla eskilerden vardı. Şimdi hala var mı bilmiyorum ama öyle bir şey için bir görev e, var. Şimdi hemen görevimizi aldık. O şeyin yanına gideceğiz. Şu eski dolmuşla gidelim. Neydi bunun adı ya? Hmm, tırtıl mıydı? Evet, eski bir, tam da tırtıla benziyor, yeşil beyaz. Nitro vereyim bakayım, <laughs> o dumanlar çıkıyor nitro verince. Bayağı eski bu. Önemli değil. Basalım. Hadi. Hedefimize doğru ilerleyip hedefimize varıp bir bakalım neymiş görevimiz. Görevimizi yerine getirelim. Ama evet, dolmuş güzel, tatlıymış. Çok da hızlı gitmiyor ama
Guys, I'm drawing close to the data farm. Gonna find somewhere to jack in.
böyle havuzuna yaklaşıyorum diyor. Hmm.
It doesn't look too bad, I guess.
Ne olmuş böyle havuzunda?
Marcus, our followers network is becoming a steamroller.
Evet.
You should be proud.
Şimdi e, hemen buradan aracımızla gideceğimiz yere gidelim.
You started all of this. DedSec was a bunch of loose ideas before, but you've turned it into a movement. You've tuned in.
Just don't forget, there's purpose behind this.
Biraz e, evet.
I'm not in it for the candy coating.
Şimdi hemen hedefimiz az kaldı zaten.
I want people to wake the fuck up.
Şuradan hedefimize bir ulaşalım.
Yeah, they've been sleeping a long time, but they'll get there.
Ondan sonrasında gerisini halledeceğiz zaten. Bakalım ne istiyormuş bizden. Geldik. Yukarıyı gösteriyor. Evin içerisinde üst katta mı acaba? Bakalım.
Yok. Çatıyı gösteriyor. Çatıya nasıl çıkabiliriz? Şuradan balkondan çıkma şansım var mı acaba? Şu arabayı balkonun altına getirsem, ama balkondan sonrası yüksek. Oradan çıkamayız. Nasıl yapalım? Etrafta bir araç, bir şey olması lazım ya. Normalde elektrikli, elektrikli forklift gibi bir şey oluyordu. Ha, evet. Tamam, harika. İyi, iyi. Onu oraya bilerek koymuşlar sanırsam. Benim geleceğimi bildikleri için alsın da kullansın demişler. İşte bu oyunda bu, her, her tarz araçları kullanma şansımız var. Forkliftler falan. Bu da Clean Box mı diyor? Clean Box'mış bu da. Evet, şöyle ne diyor?
No, clear away.
Y'ye basarsan platformu yükseltirsin diyor.
That's it. There you go.
Yükseltelim bakalım. <laughs> İşte bu. Ya bu oyun bazı böyle ekstra güzellikleri var. Çatıya rahatlıkla çıktık işte. Tabii çok yüksek çatı olursa bu şekilde çıkmamız imkansız da. Geldik bakalım, görevi başlattık. Evet, neredesin dostum? Ya da arkadaşım diyelim. Nerede kaldın uyuşuk?
Where you at, Slowpoke?
Right here, waiting for your ass.
Burada
Slowpoke.
<laughs>
At least I didn't climb up the wrong building.
yanlış binaya tırmanmadım diyor. Oo evet.
Oh.
Yok artık, buraya atlayacak. Orayı kesmek zorunda kaldım. Biraz <laughs> müsteşem bir kelime kullandığı için.
Thanks for the hand.
Evet. Birbirlerine güzel hitap ediyorlar uyuşuk diye.
Got in with a group of street artists a while back.
Eskiden bir grup sokak sanatçısıyla diyor, böyle sokak resimleri için çalışmıştım.
Showed me how to see the city in a new way. Move through it in a new way.
O yüzden diyor, biliyorum diyor. Sanırım belli başlı yerlere kendi DedSec reklamlarını yapıştıracağız ya yapacağız böyle.
Didn't last long, though. They were more concerned with selling t-shirts than making statements.
Evet. Bize tarif ediyor.
Think you can handle it?
Halledebilecek misin?
Yeah, sure.
Evet, eminim halledebilirim.
Ah, piece of cake. But, uh, good job, you know.
İyi iş yani.
Hmm.
Biliyorum, başlaman için sana bazı erişim noktaları yollayacağım diyor.
Yeah, I know.
Hadi beni gururlandır.
I'll send you some hotspots to get you started.
Hadi gururlandıralım bakalım.
Make me proud.
He, tamam, burada şu reklam panosunu sanırım boyayıp kendi reklamımızı yerleştireceğiz. Hadi başlayalım. Fırçala fırçala fırçala, cilala parlat. Aynen DedSec. DedSec'in reklamını yaptık. Yani tamam. Bu görevin devamında sanırsam belli başlı başka bir yerlere de bu şekilde reklamımızı yapacağız. Görev tamamlandı diyor. Evet, iyi bir görevde bir görev daha tamamlamış olduk. Çok da şey değildi böyle. Aksiyon zor bir görev değildi ama yani açıkçası ne olduğunu tam bilmediğim bir görevde öğrenmiş olduk. Bundan sonrakiler de buna benzerdir mutlaka. Bir yerlere reklam yapacağız. Şu binadan inelim. Şu otoparkta bir güzel bir araç bulalım. O arabayla birlikte videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım.
Evet, oyunumuz Watch Dogs iki G T A tarzı bir oyun. Bence gayet güzel, eğlenceli bir oyun. Pek çok ekstra ve yan görevleri var. Hackerlık üzerine yani her türlü arabaya aracı kullanabildiğimiz bir oyun. Bu araç da bayağı güzelmiş. Şöyle şurada bir park edip şoförlüğümüzü gösterelim bakalım. Evet, güzel. Tamam. Şimdi evet, Watch Dogs iki'de birkaç, hatta üç tane görev yaptık. Gayet e, eğlenceliydi. Evet, umarım e, siz de beğenirsiniz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni bir oyunda, yeni bir videoya görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Beni izlemeye devam edin. Başka bir oyunda, başka bir videoda görüşmek üzere. Her zaman farklı videolar, farklı oyunlar gelecek. Şu an e, hazırladığım farklı iki tane daha oyun var. Onları da en yakın zamanda sizin beğeninize sunacağım. Görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın.